Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Lüferson chat görevlerini yapıyoruz. Bölüm 1 olarak geçecek bu. Yani Lüferson'daki chat görevlerini her NPC'yi ayrı ayrı 1, 2, 3, 4 şeklinde yapacağım. İlk olarak Moradon Merchant isimli NPC'den başlayacağız. Bu arada sıfırdan bir serimiz var. Okçu kasıyoruz. Bu karakteri yani seri için kasıyoruz. O seriyi yaparken de bilgilendirme amaçlı işte chat görevleridir vesairedir. Önemli şeyleri ayrı video olarak kanala yükleyeceğim. Hem bir içerik olması için hem de chat görevleri bilmeyen arkadaşlar varsa, yeni başlayan oyuncu arkadaşlarımız varsa ufak bir yardımımız olsun. Bu videoyu durdura durdura götüreceğim ki çok uzun sürer. Yani görev alacağım. Görev aldığımda bu görevin ne olduğunu söyleyeceğim. Oraya gittiğimde kaydı başlatıp baştan durduracağım. Konuşamadım. Yani mantığımız şu şekilde: görev alıyoruz. Görevin ne olduğunu anlatıyorum. Görevi yaptıktan sonra diğer görevde tekrar kaydı açacağım. Şimdilik kaydı durduruyorum. Ya yok, şimdilik kaydı durdurmuyorum. Niye durdurayım? Önce görevi alayım, sonra durdururuz. <laughs> Maradon Merchant'a geliyoruz. Sağ tık yaptığımız zaman chat görevi başlıyor. Çünkü burada hiç görevim kalmadığı için. Yoksa normalde görev ekranı geldiğinde en altta kare parantez içerisindeki chat görevidir. Buradan kabul ediyoruz. Bizden 5 tane bu Ancient ağaçların içinden çıkan üzümden 5 tane istiyor. Bunu Lüferson'a götürmemizi istiyor. Lüferson demişim, özür, Bello'ya götürmemizi istiyor. Bello'da bu Aska görevini yaptığımız yere doğru gidiyoruz. Oraya teslim edeceğiz. Bu benim üstümdeydi. Biliyordum bu görevi. En alttaki bakın şu kare parantez içerisinde olan chat görevleridir. Buradan bize bir tane silah veriyor. 2.5K XP ile başlıyor. 50'de NP veriyor. Biz ok, yani bow'umuzu alacağız buradan. Devam ediyor. Ve tekrar bir de shell veriyor. Shell'lerle bu goblin çitinler özellik olarak aynı. Sadece defans farkı var. Şimdi bunu aldık. Bize bir materyal verdi. Göstereyim hatta verdi materyali. Şunu verdi. Bunu bizden Lüferson'da bulunan bu Tion görevini aldığımız görevciye teslim etmemizi istiyor. NPC'mize gelip sağ tık yapıyoruz. Şimdi bizden bunu nereye götürmemizi istiyordu? Aynen, ilk göreve başladığımız NPC'ye gitmemizi istiyor.
Şimdi bizden 3 tane sorunun cevabını istiyor. Bunlar üçü de Maradon'da bulunuyor. Yani 3 tane NPC'ye gidip sağ tık yapacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Kimi istiyordu? Keishan, Meisha, Koger. Koger bu ilk başladığımız zaman içeriye girdiğimiz, zindana girdiğimiz görevleri yaptığımız yer. Evet, bunu tıklıyoruz. Sağ tık, bunu kabul ettik. Keishan yukarıda görev açtığımız. Meisha'da bu kırmızı bir NPC var burada. Görev alıyoruz yine. SVSC veriyor. Orası. Şimdi bunu hemen işaretleyelim. Neyi alamıyoruz? Heh, yok bu Julien. İkinciyi aldık. Şimdi yukarı Keishan'a çıkacağız. Merdivenlerin başında. Keishan biliyorsunuz skill'leri açtığımız yer, skill'leri sıfırlattığımız alan. Şimdi görevin istediği 3 cevabı da aldık. Yani daha doğrusu cevap değil, bu anahtar gibi. Yani bu soru soruyor, işte onu teslim etmemiz de şu işin özü bu. Çok da kurcalamamak gerek. Tekrar Lüferson'a gidiyoruz. İlk görev aldığımız NPC'ye. Bu görev Maradon'da burada bitiyor. Ondan sonra Eslant olarak devam edecek. Yani Eslant'ta yaratıkları kesmemizi isteyecek. Şimdi chat görevine devam etmemiz için bizden ne istiyor? Kaptan Fargo'ya gitmemizi istiyor. En alttaki yine. Bizden ne istedi? Eslant'a geçip Pablo ile konuşmamızı istiyor. Pablo'dan da bize muhtemelen ismini unuttum. Dark Knight değil de neyse çıkınca görürsünüz. Yaratığı kesmemizi isteyecek. Kulağımızı tersten tuttuk, ters döndük buraya. Pablo burası. Sağ tık yapıyoruz. En alttaki görev yine. Harpy kesmemizi istiyormuş. Özür. Şimdi 20 tane harpy kesmemizi istiyor fakat biliyorsunuz normal görevlerimiz de var. Ben buradaki görevi de alıyorum. Beraber kesiyorum. Şimdi kaydı durduruyorum. 20 harpy kesince devam ederiz. 20 harpy kestim.
Yani 20 RP kestim aynen. Görevi unuttum bir an ya. 20 RP kestim. Bu görev bize 5 milyon XP ve bir tane çitin aman shell kafalık veriyor. Şimdi bizden ne istiyor? Ben de çok uzun zamandır bunu yapmadım. Tekrar Kaptan Fargo'ya gitmemizi istiyor. Neyse. Ya bir şey yapacaktım da görev gelince yapalım. Önceden hazırlık gibi olmasın. Direkt Lüferson'a geçip Kaptan Fargo'ya gidiyoruz. Tamamımızı attık. Kaptan Fargo'ya geldik. Sağ tık yapıyoruz. Ya işte bunu yapacaktım. Hazır yukarıdayken Grandel'i de keseyim diyecektim. Aklınızda bulunsun. Grandel'i kesin. Grandel'in annesini de kesin. Tekrar Eslant'a çıkıyoruz. Grandel'in yerini bilmeyen varsa çölde tam orta alanda oluyor. Yani bu Apos of Storm'ların olduğu yerin arkasında. Boşu boşuna şimdi ben bir tane HP buff'ı alacağım 50k'ya. Çünkü demin ya benim hatam aslında, demin aklıma geldi de neyse. Bir tane buff alalım buradan. Grandel bir şey değil de Grandel'in annesi biraz zorlayacak. Şimdi geçelim. Tam şu hizanın arkasında, tam ortada görmüşsünüzdür. Bu göreve başlarken yani bu Harpy'ye geldiğinizde, Harpy'yi teslim ettiğinizde bir daha git gel yapmamak için bence gidin onu kesin. Eslant'tan çıkarken o yüzden geri döndüm ben. Ben dedim onu da keseyim ama neyse dedim, görev gelsin şimdi. Burada taksi devam ediyor. Grandel burada arkadaşlar. Ya bu çok zorlamaz sizi ama annesi biraz zorlar. Önce Grandel'i bir keselim. Bunu kestik. Buraya kadar gelmişken annesini de kesin çünkü annesini de isteyecek. Ya kolay kesiliyor da işte biraz fazla demeç atabiliyor bu anne. Ya benim hatam, 360'lık pot kullanıyorum.
Ben şu gideyim canımı şöyle bir toplayayım. Şunu bir alayım buraya. Ha, gel şimdi. Ya çarda item olmayınca. Ha, şimdi gel. Bu saçı da kesin. Şunları ben bir atayım yansın. Hatta bana kalırsa bunu kestikten sonra gidin şuradaki yaratığı da kesin. Onu da isteyecek chat görevinde. Ama yanılmıyorsam onu ikinci chat görevinde isteyecekti. Şu Balrog'un arkasında olan. Ben kestiğim için kesmeyeceğim onu şurada. İkinci diş bu. Diş midir nedir artık. Şunu kestiğiniz zaman ya da keselim sizle beraber hadi. Burada Balrog'lara dikkat edin. Bu dişi de istiyor. Yine chat görevinde. Gelmişken bu üçünü bir kesin. Bir daha bunu kesmekle uğraşmazsınız. Eskiden biliyorsunuz bunlardan 32k coin satardı. Arada da bu satardı. Şimdi Grandel'i kestik. Town atacağız hemen. Yani Lüferson'a geçeceğiz. Görevi teslim edeceğiz. Yine Kaptan Fargo'ya gideceğiz. Saati görevi ver. 25 MXP veriyor. 2 tane sertifika veriyor. Bu sertifikalarla biliyorsunuz 62 adını alıyoruz. 25 MXP'mizi aldık. 150 de NP verdi. Şimdi görev bitti gibi gözüküyor ama bitmedi. İkinci kısım devam ediyor. İstiyoruz. Şimdi bizden ne istiyor? Bizden 3 tane Dead Soldier istiyor. Bunu da Lich'lerin içinden çıkan görev materyali var. Ben onların hepsini ayırdım burada mesela. Bundan 3 tane istiyor. Bu Lich'i biliyorsunuz Lich görevi var. Bir de şöyle bir şey var. 65 level'a kadar bilginiz olsun. Seri seri Lich yapabilirsiniz. 20 tane Lich kestiğiniz zaman 5 milyon XP veriyor. Bu görevde Linard'daki görevcinin karşısında bulunan böyle kule gibi bir yer var. Oradan alıyorsunuz.
Yani 64 ya da 65 level'e kadar seri seri 5 milyon XP alabiliyorsunuz. Şimdi bunu aldığımız zaman nereye teslim edeceğiz? Bunu Linard'a teslim edeceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam ama Linard olması lazım. Gitmişken de göstereyim size onu. Hani bilmeyen arkadaşlar için ya tabii ki bilenler birçok oyuncu biliyor şu. Bunu tıklıyorsunuz. Açtığınız zaman bakın şurada Lich var. Evet, 64'ten önce bitiyormuş. Bunu normalde tıkladığınız zaman 5 milyon XP veriyor seri. Bu mage'lerin burada skill master açtıkları yer var. Bunu buraya getiriyoruz. Bize bir shell veriyor. Bir de 2,5 milyon XP veriyor. Şimdi bizden ne istiyor? Eslant'ı Pablo ile görüşmemizi istiyor. Muhtemelen DTC kestirecek ya da DTC'nin içindeki çıkan itemden isteyecektir. Tekrar bir Eslant yapıyoruz. Evet, bu DTC'lerin içinden çıkan itemden istiyor. Şimdi peşinden de bunu kestirecektir. O da şurada. Ben çok hazırlıklıyım bu konuda ya. 5 tane bundan istiyor. Master açmadığım için shell'leri giyemiyorum. 2.5 da buradan geldi. Chat görevi devam ediyor. Nerede devam ediyor? Lüferson'a gitmemizi istiyor. Ya güzel XP veriyor bu görevler ama çok uğraştırıyor. Oraya git, buraya gel. Yani bir tane yapacağız. Hiç yaratık kesmeyeceğiz ama belki de en zor görevlerden bir tanesi. Dördüncü olarak yapacağız. Harpy Limanı. Bir Harpy Limanı'na gidiyoruz. Bir Maradon'a iniyoruz. Bir Harpy Limanı'na gidiyoruz. Bir yukarı Eslant'a çıkıyoruz. Yani gezdikçe geziyoruz. Biz nereye gidiyoruz? Merchant'a gidiyoruz değil mi? Hiç bakmadık. Lüferson olunca. Minerva'ya gideceğiz. Aynen. En sonda bu Price'ların master açtıkları yer var. Minerva. Oraya gidiyoruz. Şimdi bizden bir tane asit potion, 3 tane rest taşı diyeyim ben size, siz anlayın. 3 tane bunlar istiyor. Bir tane asit potion, 100 tane de Price'ın 62 skill taşından istiyor. Onu da Sanders'tan alacağız.
Şimdi şundan bu price'e aynen 100 tane bundan alıyoruz. Bir tane asit potion alıyoruz ikinci sayfada. Şu. Bu asit potionu bilmeyen arkadaş varsa bunu CZ'de PK'da rakibinizin üstüne attığı zaman üstü başı yanıyor. Yani kıyafetleri kullanılmaz hale geliyor. Yani özelliklerini yitiriyor. Ama bir tane de değildi galiba. Tam hatırlamıyorum. Ya 1 ya 2. Neyse. Görevi teslim ediyoruz ve şimdi bizden ne istiyor? Neredeyiz zaten? Yanlış mı okudum? Ha, tekrar Pablo'ya gitmemizi istiyor. Estant'a Pablo'ya gidiyoruz. Muhtemelen DTC kestirecek şimdi de ya da troll. Ya bir yerde DTC kesiyorduk ama hatırlayamadım nerede kestiğimi. Tekrar geldik Pablo'ya. 3 tane atak SC veriyor. 125 de XP veriyor. Evet, 30 tane troll kesmemizi istiyor. Ben buradaki troll görevini de alacağım. Yani 10 tane fazla keserim. Trolleri keselim. Kayda devam ederiz. Trollümüzü de kesiyoruz. Göreve devam edeceğiz. Önce şu görevi de vereyim de aradan çıksın. 40 taneyi de burada kestim. Videonun başında söylediğim gibi sıfırdan bir seri kasıyoruz. Bunu da dediğim gibi hani arada ayrı atıyorum videoları bilgilendirme amaçlı. Hani seriyi takip etmek isteyen arkadaşlar olursa kanala abone olurlarsa sevinirim. 50 milyon XP de buradan aldık. Yani güzel bir rakam 50 M. Tahmin ediyorum şu anda 100 M'e yakın bir XP geldi. Görev bitmedi, hala devam ediyor bu arada. Tekrar Kaptan Fargo'ya gideceğiz. Bir Lüferson'a geçelim. Kaptan Fargo'ya gidelim. Ama bitmek üzere bu görev. Çok az kaldı. Biz bu arada 65 olduk. Dediğim gibi karakteri sıfırdan kastığımız için herhangi bir item falan yok yani. Dex takı var. 3 parça, 4 parça altlarımız var. Bir tane belti şeyden düşürdük. Dex 7 veriyor. Geldik Kaptan Fargo'ya. Tekrar en alttaki kare olana devam ettiriyoruz görevi. Grandel'in annesinin demin kestik ya saçını istiyor. Şimdi demin onu kesmeseydik bir daha çıkıp onu kesecektik. Bu görev burada son buluyor. 37.5 XP ile. Takribi 140 M civarı bir XP aldık.
Bu birinci görev bu kadar. İkinci videoda ikinci chat görevi olarak devam edeceğiz. Dilimin döndüğünce yardımcı olmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hepinize keyifli oyunlar.